Daha yeşil bir Karşıyaka için doğa dostu projeler üreten Karşıyaka Belediyesi'nin Uluslararası Yardımlaşma ve Dayanışma Platformu İnterNations işbirliğiyle başlattığı fidan dikme kampanyası kapsamında Barış'ın simgesi 500 zeytin fidanı toprakla buluştu. Başkan Akpınar, biz doların değil doğanın yeşilini sevenleriz, amacımız daha yeşil bir Karşıyaka yaratmak dedi. Karşıyaka Belediyesi ile Uluslararası Yardımlaşma ve Dayanışma Platformu Internations'ın ortaklaşa yürüttüğü zeytin fidanı dikme kampanyası büyük ilgi gördü. Pilot bölge olarak seçilen Mustafa Kemal Mahallesi'nde başlayan kampanya kapsamında Bülent Ecevit Bulvarı üzerinde oluşturulan uluslararası ağaçlandırma alanına vatandaşların bağışlarıyla ilk etapta 500 zeytin fidanı dikildi. Kampanyanın düzenli aralıklarla devam edeceği belirtildi. Törene Uluslararası Yabancı ve Yerel İş Adamları Derneği İzmir temsilcisi Nadejda Apostolov, mahalle muhtarları, meclis üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve yüzlerce vatandaş katıldı.
Bakalım. Tamam nineciğim. Ha, tutuyorsun.
Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, zeytin fidanlarını çocuklarla birlikte dikti. Barış'ın simgesi zeytin fidanlarını elleriyle toprakla buluşturan çocuklar can suyunu da hep birlikte verdi. 10 adet ve üzeri fidan bağışında bulunan vatandaşlara teşekkür belgesi sunuldu.
Zeytin ağacı diktik. O bir üç tane daha gelecek sosyal projeleri için.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, mutluluk ormanları oluşturuyoruz dedi.
Ağaçların ağacı, dünyadaki ilk ağaç zeytin ağacını buraya dikerek dikili bir zeytin ağacımız olacak hepimizin. Doların yeşilini değil, ağacın yeşilini severiz. Mustafa Kemal Atatürk de doğa sevgisi nedeniyle projeyi ağaç kesmemek için projeyi değiştiren bir dünya lideri. Yerel yöneticilik yapan insanların görevi de görev yaptığı kentleri daha yeşil bir hale getirmek için mücadele etmektir. Karşıyakamızda konutların inşaat ruhsatlarını aldıktan sonra oturma raporunu almak için geldiklerinde görevli arkadaşlarımız gidip eğer 25 metrekarede bir tane ağaç yoksa oraya o oturma iznini de vermiyor. Mutluluk Ormanı açtık hep beraber yine. Mutluluk Ormanı'nda nikah kıyan, evlenen her çiftimize bir tane ağaç dikiyoruz. Daha yeşil bir Karşıyaka için hep beraber çalışacağız. Çocuklarımızın geleceği için çalışacağız. Çocuklarımızın daha güzel bir kentte yaşaması için çalışacağız.
Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Mutlu Akpınar ve Sayın Belediye Görevlileri ve diğer arkadaşlar.
Uluslararası Yabancı ve Yerel İş Adamları Derneği İzmir temsilcisi Nadejda Apostolov'la Mustafa Kemal Mahallesi Muhtarı İsmail Demirtaş da Başkan Akpınar'a teşekkür etti.